Bir erkeği iki dişi de kullanabiliriz. Bunun için ilk yanına koyduğumuz dişi dördüncü yumurtasını tamamladıktan sonra erkeği diğer dişinin yanına atıyoruz. Bakın bu kuşlarda ben bunu yaptım. Bu ilk önce yumurtladı. Dördüncü yumurtasını yumurtladıktan sonra ben erkeği bu dişinin yanına aldım. O yumurtasında yatarken bu dişinin yanında kaldı. Yumurtladı bu dişi. Dördüncüyü tamamladıktan sonra bir süre daha yanında kaldı. Buradan da yavru aldım. Sonrasında 11. gün babayı diğer yavruların yanına koyuyoruz. Yalnız bu 11. günü geçirdiğimiz zaman baba da kıskançlık oluyor ve yavruları kıskandığı için yaralama, öldürme gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. 11. gün yanına attıktan sonra 14. gün zaten ikinci yuvayı takıyoruz. İkinci yuvayı taktım. Çiftleşmeye başladılar. Sonrasında bugün sanırım ilk yumurta geldi. Bu arada yavruya zarar veriyorlardı. Bakın yavruların sırtındaki tüyleri yolmuşlar. Yuva yapmak için anne biraz aceleci davranınca böyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz bazen. Bunu önlemek için yuvaya pamuk asıyoruz. Sonrasında zarar vermemesi için bakın şu ara tel bölmeyi kullanıp yavrular diğer tarafta kalacaklar. Anne, baba yavruyu bu telden besleyecek. Dişi yumurtasını tamamladıktan sonra yumurtada yatmaya devam edecek. Yavrular da artık kendileri yem kırmaya başlayacaklar. Bakın perilla tohumu verdim. Elma verdim. Yavrular yeni yeni işte gaga vursunlar, yiyebilsinler bazı şeyleri diye. Sonrasında bu tekrar 14. güne denk gelecek. Bunun 11. gün bunun yanına atıp 14. gün yuvaya takacağım. İkinci ağız bundan yavru alacağım. Bir haftası var bunun da. Eşlemeyi bu şekilde yapabiliriz. Bu arada erkeğe banyo verip dinlendirebiliriz. Nijer takviyesine devam edebiliriz. Mamasına E vitamini girersiniz. Keneviri zaten veriyoruz. Normal mama yaparken mamalara kenevir mutlaka ekleyelim. Ya hem yavrular için hem eşteki anneler için, babalar için bu gerekli. Yağlanmaları, biraz enerji toplamaları gerekiyor. Yavaş yavaş erkeğe sinyal göndermeye başladı bu dişimiz.